BAKANLIKTAN CAMİ-İ KEBİR AÇIKLAMASI başlığında bir haber. İYİ Parti Erzurum Milletvekili Naci Cinisli'nin tarihi Maden Cami Kebir'in restorasyonu için verdiği soru önergesinde Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy cevap verdi. Bununla alakalı haber var. Aktaralım. Sonrasında madenin durumuyla da alakalı bir iki söz söylesek herhalde uygun olur.
İYİ Parti Erzurum Milletvekili Naci Cinisli'nin Tarihi Maden Camii Kebir'in restorasyonu için geçtiğimiz yıl soru önergesi vermişti. Milletvekili Cinisli'nin verdiği soru önergesi Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy tarafından cevaplandı. Bakan Ersoy cevabında Elazığ ili Maden ilçesinde yer alan Cami-i Kebir'in de içinde bulunduğu alan Cumhurbaşkanlığı kararıyla afet riskli alan ilan edilmiştir. Koruma Kurulu'nun 25 Mart 2014 tarih ve 2087 sayılı kararıyla caminin koruma alanı belirlenmiştir. Anılan caminin restorasyon projeleri hazırlanmış olup heyelan bölgesi eylem planı dahilindeki çalışmalarla ilgili kurumlar tarafından sonlandırıldıktan sonra restorasyon çalışmalarına başlanabilecektir.